Herkese iyi geceler, selamlar sevgili dostlar. Bu videomu YouTube hesabıma atacağım. Bundan sonra da herhalde böyle olur. Şimdi normalde başlık koyacaktım ama başlık istemedi. Ama YouTube'da başlık koymak zorunda. Neyse sadede gelelim. Başlık şey olacaktı. Ne anlatayım arkadaş ben? Ne anlatayım ben arkadaş? Türkiye çürümüş bir halde. Mafya babası inanılmaz iddialarda bulunuyor. Savcılık, bir tane yürekli savcı yok harekete geçsin. Yürekli savcı arayanlar, gidin Silivri'de bir sürü var. Türkiye'nin bilumum hapishanelerinde bir sürü var. Hurdacılık yapan savcı var. İnşaat işçisi savcı var. Bir sürü savcı var. Bu toplum 100 yıldır böyle. Hesap vermeme üzerine. Hesap veriyor mu? O kadar skandallar oldu. Dersim'de 40 bin insan öldürüldü. Kanınız donar. Erkam Tufan Aytaf'ın bir araştırmacıyla yaptığı yayını izlerseniz Dersim üzerine olduğunuz yerde kanınız donar böyle. İnsanlığınızdan utanırsınız, böyle titrersiniz. Hesap verildi mi? Verilmedi. Bu toplum böyle 100 yıldır böyle. Ne toplumda hesap verme talebi var, hesap sorma talebi var, ne de ülkeyi yönetenlerde. Allah aşkına ben ne anlatayım ya? O kadar çok şey var ki, o kadar kafam yoğun ki. Ne anlatacaktım ya? Böyle az önce yemek yedim. Yemek yerken kahvaltı işte yumurta falan yedim. Şükürler olsun. Sanki küçümsermiş gibi. Kafamda işte bu yayını şey yapıyorum. Oluşturuyorum neler anlatayım diye. Ne anlatayım ki ben ya? O kadar iddialarda, o kadar pislik iddialar var ki havada uçuşuyor. Ama Yargıtay ne yapıyor? Bir tane kanserli kadının cezasını onuyor. Ve bu kadın hapse girecek. Daha önce hapiste kanseri yakalanmış. Kadın çığlık çığlığa diyor ki sesimi duyun, ölmek istemiyorum, yaşamak istiyorum. Suçu ne biliyor musunuz? Suçu Bank Asya'da parasının olması, devletin izni verdi. Erdoğan'ın açılışını yaptı. İkincisi bir cemaat yurdunda yine devletin izin verdiği bir yurtta yöneticilik yapması. Suçu bu. Ne büyük bir suç değil mi? Suç mu bunlar? Yasal, her şey yasal. Ama Sedat Peker'in anlattığı o kadar çok şey var. Onunla ilgili hiçbir şey yapılmıyor.
Ne anlatayım ben arkadaş? Ne anlatayım? Ne anlatayım ben? Vallahi billahi çürümüş bir toplum. Çökmüş bir toplum. Canıyla ödüyorsun. Türkiye'dekiler. Ben Berlin'den yayın yapıyorum. Canıyla cebini etkiliyor çürümüşlük. Sofranı etkiliyor. Çocuğunun geleceğini etkiliyor. Torununu etkiliyor. Doğmamış çocuğunu, doğmamış torununu etkiliyor. Borçlu oluyorlar şu garantili köprüler yüzünden. Geleceği yok ediliyor. Evine gelen cenazeden tut da her şey. Harbiden ben ne diyorum ya? Ben mi güzelim, benim mi kafam güzel, Türkiye'nin kafası mı güzel, Türk halkının kafası mı güzel? İşte böyle gelip giderler. İşlerine gelmiyor. O kadar çok şey var ki, şu an o kadar doluyum ki, o kadar doluyum ki gerçekten az önce dediğim gibi bir şeyler yiyordum. O kafamda böyle oluşturuyordum neler anlatacağımı. Ama yok, şu an gelmiyor gerçekten, bir sürü şey var. Yıkılışa doğru giden bir ülke. Türkiye yıkılışa doğru gidiyor. Bir ülkenin gençlerinin %70'i o ülkeyi terk etmek istiyorsa, geleceğini başka ülkelerde arıyorsa, yaşadığı ülkede, doğduğu ülkede gelecek bulmuyorsa %70 dile kolay o ülke yıkılışa doğru gidiyor. Ve bu yıkılışta tek iktidar suçlu değil. Halk suçlu, muhalefeti suçlu, sözde muhalefet. Meclisin hiçbir şeyi var mı? Fonksiyonu var mı? Muhalefetin hangi önergesini kabul edilip araştırıldığını gördünüz mü? Yok. Peki niye kalıyorsun o mecliste ey Kılıçdaroğlu? Niye meşrulaştırıyorsun diktatörlüğü? Eleştiriyormuş gibi yapıp diktatörlüğü meşrulaştırıyorsun. Ömer Faruk Gergerlioğlu bir tweet retweet etti diye barış isteyen bir retweet hala duruyor. T24'ün haberini Twitter hesabından retweet yaptı diye hapse atıldı. Hala da o tweet duruyor. Ya bir ülke işte gerçekten çürümüş bir ülke. Hissiyatını kaybetmiş, kendini kaybetmiş, kanıksanmış her türlü rezalete. Gün geçmiyor ki bir hükümet yetkilisinin rezaleti ortaya çıkmasın. Ya da onların ilişkide olduğu gazeteci, sözde gazetecilerin bir rezaleti ortaya çıkmasın, bir bürokratın rezaleti ortaya çıkmasın. Hiçbir şey olmuyor.
Bu gerçekten bu çöküş ya vatan millet Sakarya'da ben hani çok kullandım şeyi, şu kelimeyi. Finalde eğer toprak gitmezse yatın kalkın şükredin. Elinizi alnınıza koyun şükredin. Tamam da şöyle bir insanın evi vatanı evidir değil mi? Bir eşinle yaşıyorsun diyelim. Sonra o kadar geçimsiz bir hale geliyorsun ki yaşanmayacak bir hale geliyor geçim, yani eviniz. O evde kalmanın bir anlamı var mı? Yok. Artık o ev vatan olmaktan çıkıyor. Aynen de toprak olsa da ne olur ki? Cehennemi bir hayat devam etse, huzur yoksa toprak olsa ne olur, olmasa ne olur Allah aşkına? Köle olmayı kabul ediyor musunuz ya? Çok geniş topraklara sahip olsanız orası vatan ama kölesiniz. Hürriyetsiz yaşar, ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam demiş ya çağın insanı. Allah aşkına ben ne anlatayım böyle ya? Bunu sonradan izleyecekler arkadaş diyecek sen ne anlatıyorsun? Vallahi billahi bilmiyorum ne anlatacağımı. Ne anlattığımı bilmiyorum. Az önce kafamda kurguluyordum şunu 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 anlatacağım. O kadar doluyum ki, o kadar doluyum ki. Gerçekten bilmiyorum ne anlatayım ya. Ne anlatacağımı, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. O kadar çok şey var ki çünkü. Neyse ben kapatıyorum. Ben bu normalde şey yapmayacaktım. Bu videomu Instagram hesabımda paylaşmayacaktım, silecektim ama bakayım bırakıyorum. İzledikten sonra nasıl dönütler alacağım? Tamamını izleyecekler mi? İzleyen olacak mı? Gerçekten merak ediyorum. Ama harbiden ne anlatayım ki? Hani sormuş ya Atatürk ne yapmış? Öğrenci de cevap vermiş. Ne yapmadı ki? 100. Risk nedir hocam? Yazmış öğrenci. Risk budur hocam diye cevap vermiş. Ben de diyorum ki ne anlatayım ki? O kadar çok rezalet var ki, o kadar çok rezalet var ki. Hangi, yemin ederim kafam böyle gün içinde yani şunu da anlatayım, şunu da not edeyim, şunu da şöyle yapayım, bunu da şey yapayım. Az önce tabletimden şeyi sildim. Bir oyunu, Asphalt 9 oyununu sildim. Tablette yer kalmıyor diye bu aldığım tablet biraz araştırmadığım için öyle. Bundan sonra not almayı, kenara not etmeyi düşünüyorum. Çünkü unutuyorsun. O kadar şeyler oluyor ki, o kadar gündemler, o kadar rezaletler çıkıyor ki. Fuat Oktay her hafta özel uçakla Kıbrıs'a gidip bavullarla Cumhurbaşkanı yardımcısı. Her hafta özel uçakla bavullarla Kıbrıs'a gidip geliyor. Her hafta. Niye gidiyor acaba? Ne yapıyor bu adam? Neler alıyor? O kadar iddialar havada uçuşurken.
Ben yine de arkadaş analiz falan yok ya. Çöküş olan bir yerde analiz yapılmaz. Yani bir bina yanarken, o yangını seyrederken kim niye yaktı bunu falan onun analizi yapılmaz. Çözüm yolları sunulur. Çözüm yolu da hukuk, demokrasi, vicdan, iman. Ama şunla kapatıyorum. Yargıtay'ın o kanser hastasına verdiği onama cezası. Bu cinayete ortak olmayın. Bu cinayete ses çıkartın. Hepiniz sorumlu olursunuz. Gerçekten hiç olmazsa karınca misali, karınca misali tarafınız belli olsun. Kadın kanser hastası Yargıtay cezasını onuyor. Kadıncağız sesini duyurabilmek için yaşamak istiyorum, ölmek istemiyorum diyor. Daha kaç kişi öldüreceksiniz sizler? Kana doymadınız mı? Ya insanlıktan vaz mı geçtiniz? Yemin ediyorum ya. Siz insan değil misiniz? Eşinizin yüzüne nasıl bakıyorsunuz? Çocuklarınızın yüzüne nasıl bakıyorsunuz ya? Gece yatağa girerken nasıl rahat uyuyorsunuz ya? Kaç insan öldüreceksiniz daha? Lanet olsun size ya. Onun için o kanserli hasta için destek olalım arkadaşlar. Şu an bir kişi burada. Gerçekten hiç olmazsa karınca misali tarafımız belli olsun ya. Deve kuşları, o hükümete diyorum ben. Kafasını kuma, hani meşhur bir hikayedir. Kafasını kuma sokar avcı görünce deve kuşu. Ta beni görmesin. Halbuki koca gövdesi dışarıdadır. Bu kravatlı deve kuşları da sanki hiç ölmeyecekmiş gibi. Sanki Allah onları hiç görmüyormuş gibi insanlara hayasızca zulmediyor. Zulmediyorlar. Üstad Bediüzzaman der ya, tükürün zalimlerin o hayasız yüzlerine. Evet, ben bu videonun başlığını öyle yapacağım. Tükürün zalimlerin o hayasız yüzlerine. Tükürün, gerçekten tükürün. Tükürün zalimlerin o hayasız yüzlerine deyip kapatıyorum. Başka bir videoda görüşürüz sevgili dostlar. Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Ne anlatayım ben deyip tükürün zalimlerin o hayasız yüzlerine deyip herkese iyi geceler diliyorum.